Merhaba arkadaşlar, bugünkü beyler sunucu tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugün Vice Roleplay'in yazılı bir sunucu tanıtımını yapacağız. Yanımda Batuhan'la Turan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar.
Ee, şimdi arkadaşlar yazılı bir sunucu SAMP. Ee, ilk defa hani ben de sunucuya girdim. Zaten bayağı uğraştık. Çünkü ben SAMP'ı bile indirmemiştim. Ee, o kadar uzağız yani, hiç oynamadım SAMP. Ee, şimdi ilk defa girdim sunucuya. Ee, yardımcı olacak Batuhan'la Turan. Ee, hem yardımcı olurken hem de anlatacaklar hem de rol ortamlarını falan size göstereceğiz. Ee, neler var neler yok onları da bahsedeceğiz ki bilgi sahibi olun. Onun dışında e, Batuhan, direkt şeyi soracağım sana. Arkadaşlar sunucuya yeni başlayanlar olabilir. Hani ben mesela M T A'cıyım, M T A oynuyorum normal. E, sesli bir şekilde rol çeviriyoruz. İlk defa SAMP'a gelip gidenler olabilir benim gibi. Onun için de e, rol destek ekibi yapmışlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Doğru mu Batuhan?
Evet, e, sunucumuzda rol destek ekibi bulunuyor. Rol destek ekibimiz e, her zaman sizlere yardımcı olmak için buradalar. E, G T A'ya veya SAMP'a yeniden yeni başladıysanız eğer Vice Roleplay'in Discord adresi üzerinden destek destek ekibimiz destek ticket'ı oluşturursanız size her türlü sorunuza, sorununuza, merak ettikleriniz her şeyinize yardımcı olmaya çalışıyorlar ve yardım ediyorlar. Ben de bu rol destek ekibinin bir üyesiyim. Aynı zamanda support ekibinin de bir üyesiyim.
Şimdi beyler e, oyunda bir yeni bir paket gelmiş. Siyah beyaz. E, bu da yeni gelmiş. E, bunu da ayrıca indirip yapabiliyorsunuz. Şimdi nasıl indireceğiz abi, nasıl yapacağız derseniz de bunun için bütün bilgileri açıklama kısmına bırakacağım. Hani açıklama kısmında sunucunun Discord adresine giderek yetkili arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Onun dışında C T R L ve Numlock e, tarafından klavyenizde artıya basarsanız beyler böyle e, kar yağıyor gördüğünüz gibi, yani hızlanıyor ve hani biraz daha sisli tarzında oluyor ve görüş mesafeniz daha kısalıyor. Eksi yaparsanız, full eksi yaparsanız bu sefer de gördüğünüz gibi kapanıyor, yani kar yağmıyor beyler. Ama ben şu an göstermelik sadece bir kerelik böyle açtım kar yağmasını. Ee, şimdi Batuhan, arabacı, aracı kim kullanıyorsa bilmiyorum. O dün gittiğimiz güzel bir mekan vardı. G T A Vice'deki mekan.
Starfish.
Aynen, onu da gösterelim. Beyler bu arada hani e, şu an ping varmış gibi gözükebilir. Aslında ping yok. Benim şu an çektiğim video programından dolayı sunucu böyle yani. Bende böyle. Şu anda toplam kaç kişi var sunucuda? beş yüz yirmi altı kişi var. Dün gece yedi yüz yirmi kişi vardı. yedi yüz elli kişi vardı. Dün gece ama e, birkaç şeyler çıktı. Teknik arızalardan dolayı dün gece adam akıllı çekemedik. Şu an beş yüz otuz kişi var sunucuda. Dediğim gibi yani sunucu bayağı, yani her sokakta role girebiliyorsunuz. Her yerde bir adam var.
Her yerde bir oyuncu var beyler. Ee, oyunun güzel bir yanında G T A Vice'deki mekanların olması ve G T A Vice'deki araçların olması cidden oyunu güzel kılıyor. Şöyle şurayı da göstereyim. Burası beyler bildiğiniz gibi G T A Vice'deki mekan. Ee, golf ve basketbolda oyunda oynayabiliyorsunuz. Onu da unutmayın.
Evet, bunlar e, bu Starfish'in devamı. Normalde Starfish buraya kadardı Starfish Adası ama arka tarafta o golf mekanımız e, bu güncellemeyle geldi. Kış güncellemesiyle.
Evet.
Kış güncellemesiyle beraber işte Vice Roleplay'de e, kış kar modları geldi. İşte bu mod paketini kurduğunuzda siz de bizimle beraber keyifli bir şekilde e, kış hissiyatını yaşayabiliyorsunuz.
Evet. Ee, dediğim gibi beyler açıklama kısmından giderek yardım alabilirsiniz. Siz de bu modu kurabilirsiniz. Cidden bayağı yani oyuna kendinizi kaptırıyorsunuz. Ben de modları indirmeme yardımcı oldular. Çünkü ben de bilmiyordum nasıl indireceğimi. Buradan da gösterelim abi. Dün göstermiştik. Bugün de gösterelim.
Şimdi burası e, G T A Vice City'de bulunan Leaf Links adında bir e, yer. Burada golf sahası diye geçiyor.
Evet.
Burada Evet. resmi olarak golf oynayabiliyorsunuz. Golf sistemimiz de var fakat şimdilik pasif, ufak tefek birazcık buglarımız var. O buglar çözüldüğü zaman sorunsuz bir şekilde golf oynayabileceksiniz. Aynı zamanda ileride gördüğünüz gibi bir restoran tarzı yer de bulunuyor. Yani buraya gelip aktif bir şekilde rol döndürmeniz mümkün. Şu ilerideki bar, restoran gibi yer, yer, yere gidip içki içebilirsiniz, rol yapabilirsiniz. Yani burada burası sunucunun en yeni aktif rol ortamı denilebilir yani.
Anladım. Beyler buraya gelip dediği gibi Batuhan'ın rol çevirebilirsiniz. Beyler gördüğünüz gibi şurada da bir olay olmuş. Fazla yaklaşamıyoruz. Hatta haberciler falan da var yanlış görmüyorsam.
Biz de haberciyiz.
O Hot News şirketi sanırım, başka bir e, yayın şirketi, haber şirketi. Sanırım burada bir adam yaralama olayı oldu. Büyük ihtimal polis çavuşu gördüm orada. Çavuş Neustadter sanırım. Kendisi incelemeleri yapıyor. Yaralı bir arkadaşımız da var. Bu da ilginç bir olay olmuş.
Aynen. Beyler fazla yaklaşmadan bunları da size göstermek istedik.
Evet, Tony de hemen göreve gitti zaten. <laughs> İşte basıncı olarak fotoğrafları çekti.
Görüntülerimizi aldık.
Mesela birisi de olayı anlatmaya çalışıyor. En soldaki vurdu, siyah kıyafetli olan dövdü diye. Bir şekilde derdini anlatmaya çalışıyor polise ama bakalım sonucu ne olacak. Şimdi biz, bizim buradan uzaklaşmamız lazım. V S R Arena'ya hoş geldiniz o zaman. Ben yanlışlıkla aracı da kilitleyeyim şöyle.
Şöyle geliyorum içeriye. Hop, Y'ye basarak beyler içeri giriyorsunuz. Bu hani M T A normal sesle F ile, Samp'ta Y ile içeri giriyoruz. Evet Batuhan, burası da ee, boks kapışma yeri, turnuva şeklinde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Şöyle, şöyle anlatayım. Aslında boks değil. Tamamen dövüş sanatlarına.
Ha aynen, dövüş.
Ha, aynen. Dövüş.
Evet, dövüş yapılıyor burada. Hani istediğiniz gibi buna kickbox yapabilirsin. Normal boks yapılabilir. Tekmeli, yumruklu, işte aklınıza her türlü gelebilecek dövüşler burada yapılıyor. Bu rollerimize bekleriz. Aynı zamanda bu e, nasıl televizyonlarda U F C canlı yayınlanıyorsa bu şekil burada da e, Vice'ın televizyonlarında A on V C N kanalında yüzde yüz canlı yayınlanıyor. Onu da söyleyeyim.
Aynen beyler, Ba- Batuhan da dediği gibi her cuma saat kaçtaydı akşam?
Aynen. Akşam.
Gece on, gece on birde.
Gece on birde beyler her cuma burada e, dövüş ve turnuva şeklinde oluyor. E, burada bayağı da kişi oluyor. E, dün bana yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli kişi falan dedi Batuhan ve cidden çok fazla bir kişi sayısı. Burada sizi izliyor. Siz de şu aşağıda ringde dövüşüyorsunuz. Siz de cuma günleri gece saat on birde gelerek katılabilirsiniz arkadaşlar.
Ee,
Tamam tamam.
Tamam tamam.
sanırım az önce bir reklamlarda sanırım Salvatore Bar diye bir mekan açıktı. Oraya gidip bir kahve...
Şu ileri sol da açık.
Evet, burası. Bakalım buraya gelip bir kahve içelim bence.
Bence de hadi. Hadi inelim bakalım. Beyler burada da kısa bir rol kısmına girelim. Bu arada beyler e, yazı kurallarına çok dikkat etmeniz gerekiyormuş. E, ben mesela normal hiç dikkat etmem. O yüzden bazen bayağı acemelik çekiyorum. Ama dediğim gibi yeni başlayanlar için sorun olmaz. Ama ama
Ya hiç çekinceler olmasın. Biz her türlü yardımcı oluruz her konuda.
aynen me- mesela ben de beyler birazdan iki dakika sonra büyük ihtimalle ben de hata yapacağım.
İmle olsun, roleplay olsun.
Çünkü ben de Samp'a ilk defa girdim ve ilk defa rol çevireceğim yani. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, arkadaş geldi buraya geçti.
Şimdi içebiliriz hep beraber.
Şöyle geçelim.
Kahvelerimizi alacağız. Evet, ikisinin de havası farklı ama e, gerçek bir roleplay deneyimi için bana göre e, o hisleri gerçekten almak için kesinlikle yazılı daha iyi.
Evet.
Tabii bu kişiden kişiye değişir. Biz yazılıyı tercih ediyoruz.
Aa, <laughs>
Chocolate'ı Chocolate'ı yanlış yazmış olabilirim.
yok yok. Batuhan.
Eğer yanlış yazmışsam yorumlar kısmında belirtin.
Batuhan bu işi biliyor ya. Daha önce gitmiş galiba.
Starbucks çocuğuyuz ya.
Evet, evet, a- <laughs> az da olsa belli ettin.
<laughs>
Beyler gördüğünüz gibi e, üç K V iki yüz dolar istediler bizden. Biz de böyle kaldık. Batuhan ne yapıyoruz?
Yani biraz mantıksız bir <laughs> istek oldu bu. Biz değil, buranın sahibi istiyormuş. Yani iki yüz doları onlar da kazanmayacak, mekanın sahibi kazanacak. O yüzden bu adamlar şu an emir kulu gibi bir şey. Üzüldüm ama vereceğiz yine iki yüz doları, yapacak bir şey.
Evet, e, zaten Batuhan ısmarladığı için bir sorun yok. Beyler e, zaten ben de diyorum dükkan neden boş, demek ki ba- pahalı yani, biraz tuzlu.
Burada oturabiliriz. Şurada. Şimdi oturma, hani sen buraya geç Kaan. Sen bu oradaki kol şeye geç, daha rahat olur.
Nasıl oturuyoruz?
Şimdi karakterini bak bir dakika izle beni şimdi, biraz daha ileri git, beni izle.
Ha,
Karakterini bu sandalyenin arkasına ver şu şekilde.
okey.
Ondan sonra yazacağım şu komutu yaz.
Okey.
Şu komut. Tamam.
Tamamdır. Bakalım beyler, e, Samp'ta oturma şeyi farklı.
Evet, bu şekilde karakterin oturdu artık.
Anladığım kadarıyla e, bir, iki, üç, dört, beş gibi farklı farklı oturma stilleri var.
Evet. Evet, istersen deneyebilirsin. Sit bir, sit iki, sit üç diye istersen deneyebilirsin onları.
Mesela sit ikiyi falan deneyeceğim şimdi. Bunu da öğrenmiş olduk beyler. Ben de videoda öğreniyorum şu anda. Sizlerle beraber öğreniyorum. Mesela beşi denedim. Farklı farklı oturma şeyleri var. Şimdi beyler, e, sunucu hakkında Turan veya Batuhan yine söylemek istediğiniz varsa.
Şimdi bu rol hakkında bir konuşayım.
Evet.
Şimdi benim karakterim sana masadaki teps, masadaki kahveyi uzattı. Senin burada karakterinin kahveyi alıp içmesi gerekiyor. Turancan'ın yaptığı gibi.
Evet, ne yapıyoruz peki bu durumda?
Slash M E komutuyla yani
Slash me, slash me.
evet e, karakterinin kahveyi almasını gereken bir cümle kur. Tony, Tony Blackwell'ın yaptığı gibi. Bir cümle kur.
Evet, bu kadar. Bu, bu basitti. Evet.
Beyler e, şimdi şöyle söyleyeyim.
Beyler,
E, Batuhan lafını bölüyorum. E, birincisi bu başta işte baş harfin büyük olması falan, onlara dikkat edin. Ben daha demin mesela dikkat etmedim. Onu fark ettim. Yazı gönderdim.
E, slash, bir dakika. Slash me komutuna küçük harfle başlarsan daha iyi olur. Çünkü otomatik olarak cümle Leonardo Salieri diye başlıyor ve L'yi büyük yapıyor. Yani cümle burada büyük harfle başlıyor.
Ha,
Slash me komutunu e, küçük harfle başlayabilirsin ama nokta koymayı özen göster lütfen.
anladım.
Evet.
Şimdi kahve içiyoruz. Biraz sohbet edelim. Şimdi rol yapalım. Karakterim sana nasıl gidiyor, şehre alışabildin mi diye sordu. İmla kurallarına dikkat etmek şartıyla.
Evet. Şu an beyler ben de sınav oluyorum videoda.
Ya bir nevi aslında sana rol destek veriyoruz şu an.
Evet evet. İyi falan çıkmıyor hani.
Çıkıyor. İ harfi çıkıyor.
Farklı çıkıyor ama şu an chatte. Yoksa bende mi öyle?
Sen de öyle olabilir.
Sen de öyle büyük ihtimal. Sen de öyle büyük ihtimal.
Ha bende öyle çünkü ben yazdığın şeyi anlamaya çalışıyorum. Çok değişik çıkıyor hani.
Ha, o zaman senin bilgisayarın İngilizce ise büyük ihtimal ondan olabilir.
Aynen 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 doğru. Benim bilgisayarda beyler Türkçe yok.
Ondan,
O yüzden böyle oluyor büyük ihtimal.
evet, büyük ihtimal ondandır. Çünkü bizde bir problem yok.
Ha onu da açıklayayım beyler. Hani chat neden böyle oluyor derseniz benim bilgisayardan kaynaklanıyor. Yani bilgisayarda Türkçe olmadığı için böyle hani mesela alışmaya çalışıyorum diyelim yazdım ya, çok farklı gözüküyor şu an bende.
E, bu arada yukarıdaki bulunan bir tabela var.
Aa evet evet evet.
Oraya evet, bakabilir misin? Orada borsa, Vice borsası açıldı diye bir ilanımız var. Artık sunucumuzda borsa sistemi bulunuyor. Bu yeni kış güncellemesiyle geldi. E, paranızı Bitcoin, altın gibi şeylere yatırırsanız yani klasik borsa sisteminden siz de yararlanabilir, para kazanabilirsiniz veya kaybedebilirsiniz. Bunu da buradan belirteyim. Mutlaka borsa sistemini kullanın.
Tamamdır. Şimdi burası G T A Vice'deki beyler girip öldürdüğümüz, milleti taradığımız mekan. Burayı da gösterelim. Ondan sonra zaten Ondan sonra zaten Ha, evet.
Oraya gelmeden önce, oraya gelmeden önce Ocean Bar'ı göstereceğim size. Ocean Bar e, sunucunun belki de en aktif barıdır. Hani burası rolsel olarak Vali Cortez'in açtırdığı şehirdeki bütün içkilerin ücretsiz satıldığı bir yer. Yani burada içkilerden para alınmıyor. İçki içecekseniz para alınmıyor aslında asla.
Peki Batuhan, akıllardaki soruyu soruyorum sana.
Sor.
Ee, bu kadar hani aktif ro- o sırada beyler isterseniz diğer bölüme gidelim, hani yavaşça hızlanalım biraz.
Beyler e, şurayı da gösterelim. Evet Batuhan gel. O sırada ben de sorumu sorayım. E, genellikle bana sorulan soru şu. Abi çok e, oyuncu çeken sunucu da hani çok böyle rol kalabalık rol, rol ortamları olan yerlerde chat karışıyor diyen var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? E, onu bir sormak istiyorum. Çünkü cidden chat bazen hani on kişi aynı anda bir şey yazıyor sonuçta. on kişi aynı anda yazıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Onu soracağım.
Evet, bu e, SAMP'ın aslında genel bir problemi diyebiliriz. Çünkü mesela bir aktif rol ortamında atıyorum bizim e, dövüş gecelerinden örnek vereyim. Dövüş gecelerinde mesela iki yüz elli kişi geldi bizim geçen final gecemize,
Evet.
Evet.
ikinci sezon finalinde. Orada yaklaşık her, neredeyse herkes bir rol yapmanın peşindeydi. Hani chat karışıyor ama chat karış, karışmasını bir tık daha önlemek için bizim kısık sesle konuşma komutumuz var. Slash C.
Onu deneyelim.
Slash C ile merhaba yazınca kısık sesle konuşuluyor. Bu bir tık daha kalabalık ortamlarda e, chat karışmasına karışmasını önleyecek bir şey aslında. Aslında bu bir de şöyle bir komutumuz da var. W diye fısıldaşma komutu.
Slash W. Ha, oyuncu ismi ve I D'sini yazarak beyler
Evet.
Dizisini yazarak,
fısıldayarak
Evet.
fısıldayarak konuşabiliyorsun.
konuşabiliyorsunuz.
Hatta bunun için senin benim yakınıma gelmen gerekiyor.
Ha bak bu da iyi bir şey.
Şu şekilde.
Ya bak bu da iyi bir şey.
Yani bu, bu da aslında chat karışmasını önleyebiliyor.
Aynen. Hatta önüne geçer yani.
Aynen.
Çünkü beyler direkt hani rol yaptığınız kişiyle böyle birebir konuşabilirsiniz. Ee, şimdi beyler e, burayı da gösterdik. E, abi tekrardan hava neden böyle şey falan derseniz e, bunun için bir mod yükledim ben. O moda da siz de yüklemek istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Onun dışında Batuhan istersen gel burayı da bir gösterelim.
Evet, burası bizim klasik Malibu'muz. Şu an
Yargıda attığımız yer.
Yargıda attığımız.
kilitli tabii. Evet, yargıda attığımız yer G T A Vice City'nin oyununda. Ama Vice Roleplay'de burada eğlenmek için geliyorsunuz. Burada eğlenebilirsiniz. İstediğiniz gibi dans edebilirsiniz. Çıl-, çılgınlar gibi eğlenebilirsiniz yani. Şu an kilitli tabii kapıları. Kapılar belirli bir süreden sonra açılıyor. Mesela ayda bir veya hafta, iki haftada bir falan açılıyor. Yani her zaman açılmıyor.
Anladım.
Orada, e, genelde yönetim ekibi güzel etkinlikler düzenliyor, partiler yapıyor. Yani şehrin en iyi gece kulübü diyebiliriz Malibu için.
Evet.
Aynen. Ya beyler sunucu o kadar kalabalık ki araç tamir yaptırmak için sıra bile bekleyebiliyorsunuz bazı yerlerde. Yani devamlı role girebileceğiniz bir sunucu. Zaten beş yüz elli altı yüz kişi şu anda var. Ee, dün gece mesela yedi yüz elliyi gördük. Ee, ben de gözlerime inanamadım çünkü yedi yüz elli kişi. Yani bir ara benim oyun falan çöküyordu az kalsın.
Yani sunucu on numara beyler. Açıklama kısmına zaten bütün bilgileri yazmaya çalışacağım. Hani Discord adresleri olsun, internet siteleri olsun, forum, e, sayfasına gidebileceksiniz. Oradan zaten üye olabilirsiniz, kayıt olabilirsiniz, başvurunuzu yapabilirsiniz. E, onun dışında burayı hatırladım. Burası da haber neydi Batuhan? Burayı da gösterelim son olarak.
E, burası da e, Vice şehrinin e, haber ve medya şirketi olan, sadece haber değil, medya ve yayıncılık şirketlerinden birisi olan Eğiten V C N'in binası. E, ben benim karakterim Marjorie Baldwin bu şirketin genel müdürlüğünü üstleniyor. Yani bir nevi yönetiminde. Burada e, aktif bir şekilde basın, yayıncılık, radyoculuk gibi roller yapıyoruz. İsterseniz siz de V C N'e gelip e, basın rolleri veya yayıncılık rolleri yapabilirsiniz. Gayet eğlenceli ve mükemmel bir rol bence.
E, o zaman beyler size teşekkür ediyorum. Yardımcı oldunuz. E, geldiniz sunucuya. Birlikte ya tanıttık ettik. E, yardımcı da oldunuz çünkü benim hiçbir bilgim yoktu. E, size de buradan teşekkürlerimizi sunalım. Beyler, e, dediğim gibi bu sunucuda ben bir seri yapmak istiyorum ama bu seri ne zaman başlar onu bilmiyorum. Hani sağlam bir sistemle girmek istiyorum. Böyle yani kasmadan, takılmadan oynayabileceğim bir sistemle girmek istiyorum. O yüzden biraz zaman alabilir. Ama onun dışında zaten e, bu sunucuda bir rol gelir. Çünkü hani Samp'a da geçmek istiyorduk. Yakında ekip halinde. Bizim ekibi bilen biliyor zaten. Ekip halinde de Samp'a bir geçiş yaparız. O zaman beyler teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Videoya like, kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.